Lütfen videoyu beğenerek kanalımıza destek olunuz. Herkese bol şanslar.
Koşu numarası
2. Tarih 1 Eylül Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 4 numaralı at, 10 numaralı at ve 8 numaralı at yazabilirsiniz.
2025. Koşu numarası
3. Tarih 1 Eylül Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 11 numaralı at tek.
2025.
Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 4 numaralı at, 13 numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
4. Tarih 1 Eylül Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 1 numaralı at, 4 numaralı at ve 5 numaralı at yazabilirsiniz.
2025. Koşu numarası
5. Tarih 1 Eylül Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 8 numaralı at, 7 numaralı at ve 9 numaralı at yazabilirsiniz.
2025. Koşu numarası
6. Tarih 1 Eylül Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 5 numaralı at tek ve en son olarak da 4 numaralı at, 3 numaralı at yazabilirsiniz.
2025. Koşu numarası
7. Tarih 1 Eylül Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 6 numaralı at tek.
2025.
Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 2 numaralı at, 3 numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
3. Tarih 1 Eylül Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 3 numaralı at ve 6 numaralı at.
2025.
Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 4 numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
4. Tarih 1 Eylül Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 8 numaralı at tek ve en son olarak da 3 numaralı at, 2 numaralı at yazabilirsiniz.
2025. Koşu numarası
5. Tarih 1 Eylül Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 1 numaralı at, 7 numaralı at ve 3 numaralı at yazabilirsiniz.
2025. Koşu numarası
6. Tarih 1 Eylül Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 8 numaralı at tek.
2025.
Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 3 numaralı at, 7 numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
7. Tarih 1 Eylül Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 4 numaralı at, 5 numaralı at ve 8 numaralı at yazabilirsiniz.
2025. Koşu numarası
8. Tarih 1 Eylül Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 7 numaralı at ve 8 numaralı at.
2025.
Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 5 numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
4. Tarih 1 Eylül.
2025.
Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 7 numaralı at tek ve en son olarak da 4 numaralı at, 11 numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
5. Tarih 1 Eylül.
2025.
Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 10 numaralı at ve 8 numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 6 numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
6. Tarih 1 Eylül.
2025.
Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 8 numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 6 numaralı at, 1 numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
7. Tarih 1 Eylül.
2025.
Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 7 numaralı at, 5 numaralı at ve 3 numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
8. Tarih 1 Eylül.
2025.
Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 10 numaralı at ve 5 numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 6 numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
9. Tarih 1 Eylül.
2025.
Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 12 numaralı at, 1 numaralı at ve 3 numaralı at yazabilirsiniz.